Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir dışında hoş geldiniz. Bugün Scary Teacher'e devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yine Chapter dörtten bugün devam ediyor olacağız. Under My Spell adı altında bir bölüm oynayacağız. Hipnoz, hipnotize olan bir, hipnotize edilecek galiba bizim adamcağız. Bakalım göreceğiz ne olduğunu, hemen tıklayarak öğrenelim. Şimdi şakamız neymiş görelim. Evet, dediğim gibi hipnotize olan bir kişiyi kontrol ediyormuş bizim e, öğretmenimiz arkadaşlar. Amacımız onu engel olmak herhalde.
<laughs> It's finally here. Oh, I can't wait to start controlling those brats.
Aha.
Wait a minute.
<laughs> Uh, oh,
Aha.
What are these for?
this? Uh, nothing, dear.
Bu burada neler varmış diyor.
Come here.
Gel bakayım buraya diyor. Aha bak, onu oraya taktı.
Now, you won't remember a thing.
Aha. Aha.
<laughs> Oh, now the real fun begins.
Vay arkadaş. Kendi sevgilini niye hipnotize ediyorsun?
Oh, Francis!
Manyak mısın? Kendi işlerini yaptırmak içinmiş.
Dear, and fetch me a drink.
Vay be. Öğretmeni görüyorsunuz mu?
I'm really beautiful.
Şu an kendine bakıyor. Tamam. Çocuğa engel olacağız. Çocuğa diyorum. <laughs> Öğretmene engel olacağız arkadaşlar. Aha bak burada adam. Bizimki nerede? Bizimki şu an evet yukarıda, yukarı katta. Adamı hipnotize edip şu anda kendi işlerini yaptırıyor ya. Aga be. Aha geldi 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 geldi. Oha, bu kapının kilitli olduğunu ilk defa gördüm.
Make sure you'll never bother me again.
Kırmızı kilit. Down. Bu arada arkadaşlar kilitlerin hepsinin şurada olduğunu söylemişsiniz geçenki e, çektiğim videonun yorumlarına. Onu da teşekkür ederim. Artık hangi renk lazımsa oradan bulabileceğiz. Şimdi o adama gidip eski haline geri getirmemiz lazım. Ne yapıyor lan öyle, nasıl uyku o? Öğretmen nasıl uyuyor öyle? Birazcık daha böyle bir yaslansaydın, nasıl bir uyku şeklidir bu? Ha aga be. Ben kaçıyorum. Ben senin kocanı şu anda tamir etmek... Ha bak.
I will make sure you'll never bother me again.
Vallahi görüyordu. Son dakikada yırttık. Kanka. Bu öğretmenden sana bir şey olmaz. Hayır olmaz. Sana söyleyeyim. Bak sana kalpli şey, pasta yaptırıyor. Vallahi kalpli pasta mı yapıyor? Ana. Vallahi kalpli pasta yapıyor.
Made party.
Kendi kendi resmine bakıyor şu anda.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Aha. Hypnosis Badge. Aldım. E? Şimdi eski haline dön.
Bu nereden geldi bana ya? Kibrit aldım. Ha, ne oluyor? Ama hala sen hipnoz. Gözler hala gidik. Nereye gidiyor bu? Kanka git de vallahi öğretmen döver seni. Ha, bir yerlere gidiyor bakalım. Nereye gidiyor? İzleyelim. Şimdi bunu aldık arkadaşlar. Şimdi bunu öğretmene yapıştıracağız galiba büyük ihtimalle. Ama daha sonra bir şey daha yapmam gerekiyor. Çünkü ne-, genelde iki tane işlem yaptırıyor her şakada. Biliyorsunuz. Aa, buraya geldi ve uyudu. Evet, uyudu. Bu nasıl uyuma şekli kanka? Güzel güzel. Sen burada dinlen. Ben senin intikamını alacağım. Mia, kedi sesi geliyor, fark ettiniz mi bir yerden? Aa, bu ne? Aa, burada koca kilit var. Tamam, bunu açacağım galiba. Aa, öğretmen duşa girdi. Selam. Şimdi buna şey yapacağız galiba. Buna yapıştıracağız. Kapıyı açamıyorum. Tamam, yapıştırıyorum. Tamam, bunun arkasına yapıştırdı. Şimdi hipnotize olacak galiba. Ama ne diyor? Make Beastie act like cat. Kediyle alakalı bir şey yap diyor. E, kedi nerede? Ben yeşil anahtarı alayım da. Bir yerden miyavlama sesi geliyor ama. Şu mu yeşil? Evet. <clears throat> Bir yerden miyavlama geliyor ama nereden geliyor fark edemedim. Açıyorum, açıyorum. Aa, açtım. Bu ne? Ha, daha demin bunu da hipnotize etmişti. Alamıyorum ama. Niye alamıyorum? Ha, aldım. Şimdi bunu kendi kafama mı takacağım? Ne yapacağım? Kendi kafama mı takmam lazım? Bakın bu da biziz arkadaşlar. Nasıl karakter? Çok iyi değil mi? Bir de bunun e, kız versiyonu da var. O şekilde de oynayabilirsiniz ama ben bu karakteri seçtim. E, öğretmen şu an duşta. Şimdi kedi bulmam gerekiyor galiba. Bir bölümde kedi bölümü yapmıştık. Onda şu kutuya, şurada bir tane koridorda bir tane e, dolap vardı. Onun içine saklamıştı kediyi. Acaba yine orada mı? Şuradaki dolap. Gidip bir kontrol edeceğim. Kediyi istiyor. Kediyle alakalı sanırsam kediye vereceğim şu şeyi. Kedi yok. Miyavlama sesi uzaklaştı. Miyav. Miyav. Kanka sana mı versin? Bak sana takayım, sen git öğretmeni etkile.
Bulamıyordu. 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 Bu kapıyı niye kilitledi? İki defa buradaki kapının kilitli olduğunu gördüm. Radyo var. Açayım mı bunu? Ha? Neden piyano sesi geliyor? Tamam, anladım hocam. Onu ellemiyoruz. Ellemiyoruz. Kedinin sesi şuradan mı geliyor ya? Odaların hepsine bakacağım. Daha zaten bizim öğretmen duşunda. Oyun odası. Bunlar çalışmıyor değil mi? Çalışmıyor. Acaba Bodrum'da mı ya? Bodrum'dan mı geliyor ses? Aa, Bodrum'daymış. Miu. Ya canım, seni niye kapattılar buraya? Hammer işi görüyor muydu? Hayır. Hammer'la olmuyor. İlla kırmızı anahtar bulacağım. Onu da yine girişten alacağız. Tabii ki de siz söylediniz yorumlarda. Teşekkür ederim. Yine e, böyle oynamamı kolaylaştıracak tüyolar varsa arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Ve serinin de devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın sevgili dostlar. Eğer kanalımı da abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Açıyorum. Kedi, özgürsün. Hadi kaç buradan. Kaç buralardan. Bu öğretmenden kurtar kendini. Kediyi alıyor muyum elime? Ay, alamıyorum. Ya çok tatlı değil mi ya? Tipe bak ya. Miyavlıyor. Acıktın mı sen? Bunu mu vereceğim sana? Bunu vereceğim galiba. Evet, buna taktık. Elektrik saçıyor şu anda, ne alakaysa. Peki kediyle ne alakası var bu işin? Öğretmen ayaklandı bu arada. Ben şuraya saklanayım. Bu işin kediyle ne alakası var? Dur bakalım, göreceğiz. Geliyor. Geliyor. Birazcık yavaş yürüyor. Bunu artık alıştık kendisinden, sağ olsun. Geliyor. Geliyor. Gelecek inşallah. Kaç saat? Bodrum'a gidiyor değil mi şimdi? Bodrum'a mı gidiyorsun? Yo, çıkışa gidiyor. Ana çıkışa. Evet.
Meow.
Ana.
Meow.
Şaka mı bu? Kedi oldu. Aa, bizimki normale döndü. Bu da kediye dönüştü.
Meow.
Sana, sana neler oldu dedi. Bir şeyler oldu dedi. Böyle olmaz dedi. Terk et gitsin ya. Bak seninle ne kadar çok uğraştı. Seni hipnotize edip gidip sana kalpli kek yaptırmaya çalıştı. Olur mu böyle bir şey ya? Öyle mi? Evet, bu bölümü de arkadaşlar kazasız belasız geçmiş olduk. Hemen home'a dönelim. Son iki bölümümüz kaldı. Son iki bölümü de öbür bölümlerde oynayacağız. Öbür videolarımızda oynayacağız. Şöyle bakalım hemen hızlıca.
Bundan sonraki bölümümüzde, bölümümüzde arkadaşlar Pop Tart adı altında bir e, şaka yapacağız. Yine büyük ihtimalle daha deminki kalpli e, pastayı görmüştünüz. Onunla ilgili bir e, şaka olacak. Çünkü iki tane sandalye, bir tane kalpli pasta ve şampanya var. Yine sevgilisiyle alakalı bir şaka bekliyor olacağız. Ondan sonra Wait for It diye bir e, son bölüm var. Onu oynadıktan sonra hikayeyi bitirmiş bulun- olacağız arkadaşlar. Daha sonrasında tabii eğer isterseniz teaser mod veya e, multiplayer bölümlerinde denemiş olacağım. Buralar şu anda kapalı çünkü benim kendi telefonumda oyun güncellenmediği için ben başka telefondan çekiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Trendlere çıkabilmemiz için bu çok önemli. Ee, dört yüz seksen bir bin abone de olduk arkadaşlar. beş yüz bin olma yolunda hızla ilerliyoruz. Destekleriniz için sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Bugün bu video yayınlandığı akşam arkadaşlar saat dokuz gibi Until Dawn korku serimiz olacak. Kaçırmayın derim. Nonolive adresinde olacağım. Canlı yayındayım arkadaşlar. Unutmayın. Bugün bu videonun yayınlandığı gün saat dokuzda Until Dawn korku serimiz devam ediyor olacak. Çok seviyorsunuz. Bugün iki buçuk saatlik bir yayın olacak. Kısa tutacağım çünkü biliyorsunuz oruç başladı. O yüzden sizi çok yormayacağım. Bugün saat dokuzda buluşuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.